Herkese merhaba. Bugün sizlere Güney Kore hakkında ilginç bilgiler paylaşacağım. Güney Kore, Kuzeydoğu Asya'nın merkezinde yer alan Kore Yarımadası üzerinde bulunuyor. Batı'da Çin ve Doğu'da Japonya ile komşu olan bu ülke, zengin tarihi, gelişmiş teknolojisi ve etkileyici kültürüyle dikkat çekiyor. Hazırsanız Güney Kore'yi daha yakından keşfedelim. Güney Kore'nin nüfusu yaklaşık 50 milyon kişidir ve hızla yaşlanan bir nüfusa sahiptir. Güney Kore, mevcut doğum oranının düşüklüğünü ciddi bir sorun olarak görmektedir. 2016 yılında doğurganlık oranı 1.17 olarak kaydedilmiştir. 2005 yılında rekor bir düşüş yaşayarak 1.08'e gerileyen doğum oranı, hükümetin doğumları teşvik etmek için aldığı tedbirler nedeniyle bir süre yükselişe geçmiş ancak tekrar düşüşe geçmiştir. Koreli halkın göç hareketi 19. yüzyılın sonlarından itibaren Çin ve Rusya'ya doğru başlamıştır. Bağımsızlık kazandıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne olan göç ön plana çıkmış ve insanlar Avrupa, Orta Doğu, Güney Amerika gibi dünyanın çeşitli ülkelerine göç etmeye başlamışlardır. Bu nedenle yabancı ülkelerde yaşayan Güney Korelilerin sayısı 2016 yılı itibariyle 194 ülkede 7.4 milyon kişiye ulaşmıştır. Güney Kore'nin başkenti dünyanın en büyük 10 metropol alanından biridir ve yaklaşık 10 milyon kişiye ev sahipliği yapmaktadır. Güney Kore'nin hızlı kentsel büyümesi, konut sıkıntısını gidermek için yüksek katlı apartmanların inşa edilmesine neden olmuştur. Ancak genellikle sıkışık yapıya sahip olan konutlar, kömür kullanımı ve fabrikaların yoğunlaştığı kentsel bölgelerde hava ve su kirliliğine yol açmaktadır. Bazen hava o kadar tozlu oluyor ki insanlar dışarı çıkarken maske takıyor. Güney Kore, dünyanın en büyük 10. ekonomisine sahip bir ülkedir. Dünyanın en büyük gemi yapımı ülkelerinden biridir ve bu alanda lider konumdadır. Aynı zamanda Güney Kore, dünyanın en hızlı internet hızlarına sahip ülkelerden biridir. Güney Kore, teknoloji alanında da büyük bir rol oynamaktadır. Samsung gibi küresel bir teknoloji devi Güney Kore merkezli bir şirkettir. Güney Kore'de ortalama yaşam beklentisi 82'dir ve bu dünyanın en yüksek yaşam beklentilerinden biridir. Dünyanın en yüksek okuryazarlık oranlarından birine sahiptir. Ülkenin okuryazarlık oranı yaklaşık %97'dir. Ülkenin eğitim sistemi erken yaşta başlayan eğitim ve yüksek akademik standartlar üzerine kuruludur. Güney Kore'deki okul sistemi 6 yıl ilkokul, 3 yıl ortaokul, 3 yıl lise ve ardından 4 yıllık kolej veya üniversite eğitiminden oluşmaktadır. Güney Kore, geleneksel Kore kültürünü binlerce yıl boyunca korumuş ve antik Çin kültürünün etkisiyle kendi kültürel gelişimini sürdürmüştür. Çin, Japonya ve Batı kültüründen etkilenmiştir. Kore'nin geleneksel kıyafetine hanbok denir ve çanak çömlek, seramik gibi sanat formları binlerce yıl öncesine dayanır.
Güney Kore'nin popüler kültürü, Kore dalgası olarak bilinen dünya çapında popülerlik kazanmıştır. Kore pop müziği, dizileri ve filmleri gençler arasında büyük bir takipçi kitlesini bulmuştur. Güney Kore mutfağı büyük ölçüde pirinç, deniz ürünleri ve et çeşitlerine dayanır. Pirinç, Kore mutfağının temel bileşenlerinden biridir ve neredeyse her öğünde bulunur. Koreliler pirinci çeşitli şekillerde kullanarak pilav, makarna, çorba veya pirinç kekleri gibi farklı yemekler yaparlar. Deniz ürünleri de Kore mutfağının ayrılmaz bir parçasıdır. Kore, deniz kenarında bulunan bir ülke olduğu için balıklar, yosunlar, midyeler, karidesler gibi çeşitli deniz ürünleri bolca tüketir. Kore mutfağında et tüketimi de oldukça yaygındır. Domuz eti Kore'de en çok tercih edilen et ürünüdür. Güney Kore dünyanın en yüksek ikinci intihar oranına sahip ülkedir. Ayrıca büyük bir gelir eşitsizliği ve yoksulluğun büyük bir kısmını yaşlılar oluşturması gibi sosyal sorunlarla da karşı karşıyadır. Başkent Seul, Güney Kore'de yaşam maliyeti en yüksek şehirdir. Ancak ülke, dünya genelinde en yüksek genel güvenlik endeksine sahip olmasıyla da bilinir. Güney Kore'de makyaj ve kozmetik ürünleri hem kadınlar hem de erkekler arasında popülerdir. Özellikle erkeklerin makyaj yapma alışkanlığı dikkat çekicidir. Günlük yaşamlarının bir parçası haline gelen makyaj, erkekler için rutin bir uygulama haline gelmiştir. Ayrıca Güney Kore'deki kadınların plastik cerrahi olan düşkünlüğü de bilinir. Plastik cerrahi operasyonları güzellik ideallerini yakalamak için tercih edilen bir seçenek haline gelmiştir. Eğitim oranı yüksek olsa da Güney Kore'de insanlar genel olarak görgü kurallarına uyduğu söylenemez. Örneğin sokakta yürürken tüküren insanları veya toplu taşıma araçlarında bağırarak konuşan insanları görebilirsiniz. Ayrıca bazen ırkçılık gibi hoş olmayan davranışlara da şahit olabilirsiniz. Eğer Türkiye'den Güney Kore'yi ziyaret etmek istiyorsanız uçakla aktarmasız seyahat etmek için yaklaşık 10 saatlik bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Uçak bileti fiyatları değişkenlik gösterebilir ancak genellikle en ucuz seçeneklerden birine sahip olmak için 13.000 TL gibi bir bütçe ayırmanız gerekebilir. Bu videoda Güney Kore hakkında genel bir bakış sunduk. Ülkenin demografisi, teknolojisi, ekonomisi, kültürü ve daha birçok ilgi çekici özelliğiyle Güney Kore, dünya üzerinde etkileyici yerini korumaktadır. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.